Her geçen gün yapay zekada yenilikler görmeye artık çok alıştık. O yüzden bizi eskisi kadar şaşırtmıyor ama hayatımızı günden güne daha da kolaylaştıran, iş süreçlerini daha hızlandıran yapay zekalar hayatımıza yavaş yavaş girmeye başladı. Bugün de size yine iş süreçlerini çok hızlandıran bir yapay zekadan bahsedeceğim. Zaten uzun süredir benim videolarımda gördüğünüz Hailuo, ismi çok zor. Minimax kod adı var biliyorum ama Çinliler niye bu ikisi arasında kararsız kalmışlar? Bir Çin yapay zekası bu. Hailuo AI Agent'dan bahsedeceğim. Biliyorsunuz bu yıl AI Agent'lar yılı, yapay zeka ajanlar yılı. Aslında agent'ın tam kelime karşılığı ajan da bu daha çok temsilci anlamında kullanılıyor yapay zekada. Yani yapay zeka temsilcin senin gibi. Her neyse, AI Agent'lar artık iş süreçlerini şöyle hızlandırıyor. Siz basit bir komut veriyorsunuz ve her şeyi kendisi anlıyor ve nerede ne yapacağına karar veriyor. Daha sonra işte görsel mi oluşturacak, video mu oluşturacak, bunları bir araya mı getirecek, müzik mi altına koyacak, hepsini bir araya getirip sana paket halinde çözüm sunuyor. Hailuo AI Agent ise bunun bir kısmını yapıyor. Gayet de başarılı. Ben birkaç deneme yaptım. Şimdi sizlerle birlikte yapacağız zaten. Sen sadece basit bir komut giriyorsun. Ondan sonrasını tamamen kendi yapıyor. Şimdi bir tane demo videoları var. Önce bir onu izleyelim isterseniz. Şimdi mesela burada bakın bir tane işte kadının bir resmini veriyor ve bu karakteri işte farklı açılardan elinde bir şey içiyorken bir şeyle göster diyor. Elindeki şişeden bir şey içiyorken göster diyor. Ve bakın böyle farklı farklı açılardan bunları veriyor. Kendisi analiz ediyor senin yazdığın basit promptu. Ondan sonra mesela burada bir tane kedi ve kanepe görseli vermişler. Ve diyor ki birinci görselde kediyi kullan. İkinci görseldeki oturma odasında işte kediyi gerçekçi bir şekilde yerleştir kanepeye ve bu şekilde yerleştiriyor. Mesela burada işte görseli analiz et diyor ve buna uygun bir poster haline getir diyor. Yazıyı vesaire kendisi oluşturuyor. Burada son zamanların trend olan görselini yapmış. Kendi içerisinde farklı yapay zeka modellerini kullanıyor bu arada. Mesela bir model içinde seçtiniz diyelim, onun değişiklik yapmak istiyorsunuz. Canvas'ını Canvas içinden seçerek chat kısmına onu yerleştirebiliyoruz. Şimdi geldik hailuo ai.video sitesine. Burada arkadaşlar sol tarafta bakın Agent kısmını göreceksiniz. Zaten ana sayfada da en yukarıda Hailuo AI Agent'ı göreceksiniz. İster buradan girin, ister sol taraftaki Agent kısmından girin. Buraya tıkladıktan sonra ben zaten yaptığım çalışmalar buradaydı. Bunları görüyorsunuz. Mesela şöyle bir tanesini göstereyim. Şunu yapmıştım önce bir. Kendi fotoğrafımı verdim ve dedim ki bu kişinin bir Avrupa tatilinde fotoğraflarını oluştur. 5 farklı ülkenin en meşhur yerlerinde doğal halde çekilmiş fotoğraflar olsun. Doğal ve habersiz çekilmiş fotoğraf tarzında olmalı. Kişi bir kafede oturmuş ve o ülkeye ait bir yemek yiyor olmalı. Ayrıca fotoğrafların üzerinde de o fotoğraf nerede çekildiyse o ülkenin adı estetik bir tipografiyle yazmalı diye bir prompt girdim. Ve kendi içerisinde bu analiz etti. İşte prompt önce bir düşünüyor. Kendisine bir plan çıkarıyor. Önce ne yapacağım, ne edeceğim, hangi görselleri oluşturacağım vesaire.
Daha sonra tek tek görselleri oluşturmaya başlıyor. Tabii ki bunu yaparken öncesinde şunu seçiyorsunuz. Model. Çünkü kendisine de bırakabilirsiniz bu modeli veya siz de karar verebilirsiniz. Bakın şuradaki model butonuna tıkladığınızda eğer verdiğiniz komut video oluşturmaya yönelik bir komutsa buradan video modellerini seçebilirsiniz. Hailuo'nun kendi video modeli var şu anda. Harici bir video modeli yok. Onlar gelecekmiş yalnız. Bir de image kısmı var. Image kısmında ise Nano Banana, Seedream, Flux 1 Kontext, Qwen Image ve Colors modelleri var. Bunlardan hepsini de kullanabilir. Otomatiği bırakırsanız kendisi karar verir veya otomatiği kapatırsınız, sadece mesela Nano Banana'yı kullansın diyebilirsiniz veya Seedream'le Nano Banana'yı kullansın diyebilirsiniz. Kendi modelini kapatamıyorsunuz. O seçili olmak zorunda bu arada. Video modeli çünkü o. Videoda alternatif yok. Fakat Image'da istediğiniz herhangi bir tanesini seçebiliyorsunuz. Ben burada Nano ve Seedream'i seçmeyi tercih ediyorum açıkçası. Eğer ki tutarlı görsel oluşturmak istiyorsanız, birinin yüzüne dair işte korumak istiyorsanız yüzünü ve işte üzerinde farklı kıyafetler, farklı takılar göstermek, o kişiyi farklı yerlerde göstermek istiyorsanız şu anda piyasada tutarlılık konusundaki en iyi model, en iyi iki model Nano Banana ve Seedream. Gerçi Qwen de çok iyi. Bu da yeni çıktı. Qwen'i de seçebilirsiniz. Bununla ilgili de ayrıca video yapacağım bu arada. Evet, bunları seçtikten sonra arkadaşlar tekrar dönüyorum buraya. Bu planı çıkarmıştı işte ve görselleri oluşturuyor. Burası bir Canvas bölümü bakın. Canvas'ta böyle içinde gezinebiliyorsunuz Canvas'ın. Bu görselleri alıp işte yerlerini değiştirebilirsiniz. Kendinize göre dizebilirsiniz. Bu işi kolaylaştırıyor aslında. Mesela bir tanesi üzerinde değişiklik yapmak istiyorsunuz diyelim. Geldim, bunun üzerinde değişiklik yapacağım. Burada aşağıda Add to Chat var. Buraya tıkladığımda bu chat kısmına gidiyor sağ tarafta ve şöyle diyebilirim mesela, bu kişinin önünde bir hamburger olsun. Geri kalan her şey aynı olmalı. Kişi hamburger yiyor olmalı. Sadece böyle bir prompt yazdım. Buradan yine modeli seçebilirsiniz bu arada. Sadece mesela Nano Banana'yı seçiyorum ve yolluyorum. Yani kendi içerisinde düzenleme yapmak çok kolay. Böyle gayet başarılı görseller oluşturdu bakın. Burada da gayet bana benziyor zaten oluşan görseller. Şimdi bu canvas içerisinde başka neler yapabiliyoruz? Beğendiğiniz bir tanesini buradan işte indirebilirsiniz download butonundan. Bunu kopyalayıp şöyle ikinci bir canvas'ta çoğaltabilirsiniz klonunu. Bunu tam ekran görebilirsiniz. Buradaki işareti, tam ekran işaretine tıkladığınızda veya canvas'tan delete'e basarak silebilirsiniz. Şimdi diğerini oluşturdu mu? Yok, daha oluşturmadı. Mesela bakın burada görseli analiz etti. Mesela paella'nın yerine hamburger koymam gerekiyor diyor AI agent kendi kendine ve ona göre oluşturuyor. Şimdi burada görseli oluşturuyor bir yandan. Tipografi istemiştim her ülkeyle alakalı ve orada da yazıları yazmış bakın. Evet, görseli oluşturdu. Buraya tıkladığımda burada kendisi açacak. Bakın paella'yı kaldırdı. Önümdeki paella'yı. Paella diye okunuyordu sanırım o. Ve onun yerine bir hamburger koydu arkadaşlar. Buradan Canvas'a nasıl geliyordu bu? Bak bir. Ha, Canvas'a gelmiş zaten. Evet, şurada Canvas'ta da bunu görebiliyorum. Şimdi tekrar geri dönüyorum. Şimdi size bir çanta markası için mesela AI Agent'la oluşturduğum bir video izleteceğim.
Evet, bu videonun editini tabii ki ben yaptım. Müziğini falan ben koydum çünkü Hailuo müzik koymuyor. Birazdan bu videoya uygun müziği nasıl yaptım, editini nasıl yaptım onu da hızlıca anlatacağım. Fakat önce gelin bu videoları nasıl oluşturdum, her bir parçayı onu göstereyim. Burada da şöyle bir çanta buldum internetten, rastgele bir çanta. Bunu verdim ve dedim ki bu çanta için bir reklam filmi oluşturmak istiyorum. 10 farklı sahne gerekiyor. Bu 10 sahnenin her birinde farklı bir kadın model. Bu kadın el çantasını taşıyor olmalı. Her biri birbirinden farklı pozlar, farklı ortamlar, farklı kıyafetlerle birlikte farklı kişiler olmalı. Dinamik ve şık bir reklam filmi için önce yaratıcı bir senaryo oluşturmanı istiyorum. Daha sonra bu senaryoya uygun olacak şekilde videoları oluştur. Hatta son sahnede model olmasın, bir outro tarzı bir bitiş olsun. Çanta lüks bir masanın üzerinde duruyor olmalı. Tüm görseller ve videolar yatay 16'ya 9 formatta olmalı. Tabii ki formatı da vermeniz lazım. Ve bunu dedikten sonra bana Canvas'ta tek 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 oluşturmaya başladı arkadaşlar. Sıra sıra önce görseli oluşturuyor. Seçtiğim model dahilinde tabii ki hangi modeli seçerseniz. Görseli oluşturduktan sonra bu görselin bir de videosunu oluşturuyor bak. Hailuo'nun kendi modelini kullanıyor. Bir kere daha söylüyorum, içerisinde Kling, Veo vesaire şimdilik onlar yok. Fakat gelecek. Evet, mesela bakın burada yine bir görsel oluşturuyor ve bunun videosunu oluşturuyor. Böyle 10 tane bana farklı görsel ve video oluşturdu. Tek tek. Hepsi de gayet güzel görseller. Bazılarında bir iki tanesinde, hatta bazılarında derken çok beğenmedim. Bunu add to chat dedim ve chat'e geldi. Chat'e geldikten sonra bunun farklı bir işte açıdan görselini vesaire ve böyle düzenli bir şekilde yaptı. Bir de bunu yaptıktan sonra en sonunda şunu yaptı hatta bakın. Nerede o? Yok, neyse. Ha. Bakın bütün videoları ayrı ayrı oluşturdu. Bir de bu videoları ardı ardına dizdi. Fakat kurgu yeteneği yok. Yani kurgu yine bize kalıyor. Biz insana kalıyor manuel bir şekilde. Şu an zaten yapay zeka çok başarılı bir kurgu yapamıyor. Öyle bir yapay zeka modeli henüz hayatımıza girmedi. Muhtemelen ilerleyen zamanlarda gelecektir. Gerçi Sora 2 bayağı güzel kurgu yapıyor da orada çok kontrolsüz. Yani tamamen kendi kafasına göre yapıyor. Bir de çözünürlüğü düşük vesaire. Sora 2 ile alakalı da video yapmıştım. Onu da izleyebilirsiniz. Her neyse, böyle videoları ardı ardına dizdi arkadaşlar. Fakat ben bunu kullanmayacağım tabii ki. Ben bu videoları tek tek indireceğim. Bakın burada indiriyorum. Buraya geliyorum. İndiriyorum. Watermark. Evet, videoları indirdim. Şimdi kurgu aşamasına geldik. Zaten her şey hazır. Sadece ben uygun bir müzik bulacağım ve buna göre işte CapCut, Premiere, DaVinci nerede istiyorsanız kurgu yapacağız. Ben CapCut'ta hızlıca kurguyu yapacağım. Fakat müzik indirmemiz lazım. Müzik en sıkıntılı şeylerden bir tanesi bildiğiniz gibi. Evet, yapay zeka ile müzik üretebiliyoruz. Fakat hala profesyonel bir müziği dinleyerek videomuza uygun bir şekilde indirebilmek ve burada bir de müzisyenlerin de kazanç sağlayabileceği bir yöntem kullanmak, ben dahil dünyada birçok YouTuber'ın kullandığı bir site var. Bu da Epidemic Sound. Epidemicsound.com sitesiyle alakalı linki de aşağıya açıklama kısmına bırakıyorum.
30 gün ücretsiz deneyebilirsiniz. Zaten çok memnun kalacaksınızdır diye düşünüyorum. Ben 3 yıldır filan aktif olarak kullanıyorum. Sadece YouTube videolarında değil, profesyonel ticari hayatımda kullandığım müziklerin de hepsi Epidemic Sound'dan ve tamamen güvenilir, safe liste olan bir site bu. Burada bir safe list sayfası var ve buraya işte 3 tane YouTube, 3 tane TikTok, podcast, Facebook, Twitch, web sitesi, Instagram adresinizi üçer tane verebilirsiniz ve buralarda herhangi bir kısıtlamayla karşılaşmıyorsunuz. Ben şimdiye kadar hiç karşılaşmadım. Gözünüz hiç arkada kalmadan Epidemic Sound'da bunu kullanabiliyorsunuz. İçerisinde binlerce müzik farklı farklı kategorilerde bulunuyor. Profesyonel müzisyenlerin albümleri bulunuyor. Adobe Premiere Pro, After Effects, Audition, DaVinci Resolve için uygulaması bulunuyor. Daha doğrusu plugin'i bulunuyor. iOS ve Android uygulaması var. Yine binlerce farklı kategorilerde ses efektleri var. Gerçekçi sesler var. Şu anda burada Türkçe yok yalnız. Beğendiğiniz bir müziğe benzer bir müzik bulabilmek çok kolay. Buraya mesela yazıyorsunuz işte Linkin Park. Bakın, Linkin Park'ın gerçek parçası In The End parçasına buraya tıklıyorum ve In The End'e benzer parçalar çıkıyor karşıma.
Blood in the sky, burning tides, wall of eyes.
You give me no reasons, I'm broken.
İsterseniz Search by Video'ya tıklayarak buraya bir video atabilirsiniz. Mesela deminki indirdiğim videolardan bir tanesini koyayım buraya. Şu videoyu koyalım. Öneri al diyorum ve bu videoya uygun müzikler öneriyor size. Bu da işi çok hızlandırıyor. Bir de yepyeni bir özellik getirdiler. Labs diye bir özellik. Burada belli bir parçayı beğendiniz. Fakat onu mesela rock versiyonunu istiyorsunuz veya epik bir versiyonunu istiyorsunuz. Bunu yapabiliyoruz artık yapay zeka desteğiyle. Şuradan New Track dediğimde karşıma parçalar çıkıyor. Bu parçalardan bir tanesini şöyle seçelim. Introsu, verse'ü, bridge'i, enstrümantali hepsini ayrı ayrı ayırıyor zaten. Aşağıda da Adapt Music kısmında bu müziği farklı bir hale getirebiliriz. Instruments kısmına tıklıyorum. Buradan Melody, Bass, Drums seçerek mesela bunları ekleyebilirsiniz. Prompt yazarak başka bir hale getirebilirsiniz. Buradan seçebilirsiniz veya şuradan enstrüman seçebilirsiniz. Mesela şöyle bariz bir şey yapalım. Hard rock metal diyeyim ve yolluyorum. Şimdi bu parçayı analiz edip bunun hard rock metal versiyonunu yapacak. Şimdi önce bir orijinali bir daha dinleteyim size. Şimdi de değiştirdiğim hali. Bir de isterseniz buradan Adapt Length kısmında mesela 30 saniyelik bir video yapacaksınız veya 15 saniyelik bir video yapacaksınız. Hatta 15 olsun hadi. 15 seçiyorum bakın. 15 saniyelik versiyonunu yapıyor bana. Tabii ki ritme uygun şekilde 17, 13, 15 yaptı.
Ve 15 saniyelik versiyonunu indiriyorum. Şimdi geldim CapCut'a. CapCut'ı açıyorum. Az önce indirdiğim videoları CapCut'a attım. Müziği de attım. Önce müziği veriyorum. Daha sonra buradan ritimleri otomatik işaretleyi seçiyorum. Bunları daha önce anlatmıştım başka videolarımda. Ritme göre kurgu yapmak çok daha basit oluyor çünkü. Şimdi buradan şöyle rastgele sırasıyla seçiyorum. Ben hızlandıracağım burada arkadaşlar biraz. Şimdi buradan şöyle rastgele sırasıyla seçiyorum videoları. Ben hızlandıracağım burada arkadaşlar biraz. Ve videomu bitirdim arkadaşlar. Şimdi gelin şöyle hızlıca bir bakalım. Timeline da aşağıda kalsın. O şekilde izleyelim isterseniz. Yani normalde profesyonel işlerimde tabii ki ben genellikle Premiere kullanıyorum. Fakat CapCut böyle hızlı basit işlerde kendi içindeki hazır efektlerle gayet iş görüyor. O yüzden de bunu CapCut'ta çok hızlı bir şekilde yaptım. Tabii ki böyle profesyonel bir edit yapmadım gördüğünüz gibi. Biraz sallapati oldu. Ritme göre videoları kestim, yerlerini değiştirdim. Üzerine birkaç efekt koydum ve şöyle bir şey oldu. Şu siyah şey gürültü çok olmuş ya, bunu biraz alalım. Yok, o kısılmıyormuş. O zaman onu silelim. Evet, AI Agent'la böyle bir video yaptık. Hiçbir şey yapmadım yani, ben sadece promptu yazdım, bekledim, videolar oluştu. Tabii ki bir şey <laughs> yaptık sonrasında. Hala insan gücü, insan zekası önemli. Manuel bir şekilde işlem yapıyoruz. İlerleyen zamanlarda yapmasak, yani yapay zekalar yapsa dahi yine de insan zekasının öne çıkacağı dönemler olacak arkadaşlar. Bence hatta daha önemli olacak. Çünkü herkes her şeyi zaten yapıyor olacak. O yüzden de bunu böyle insan zihniyle, zekasıyla, hayal gücüyle kurgulamak fark yaratacak. Program kullanmayı lütfen kendinize bir amaç edinin, hobi edinin, iş edinin. Yani işte CapCut olur, Premiere olur, DaVinci olur. Bunları öğrenin arkadaşlar. Photoshop olur. Yani her ne kadar yapay zeka bunları yapıyor gibi olsa da sizi korkutmasın. Çünkü herkes zaten bunları yapabilecek. Yine farkı yaratan insan olacak. Evet, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Epidemic Sound'la alakalı açıklama kısmına bir link bırakıyorum. 30 günlük deneme süreci var. Bence bir kullanıp bakın derim. Çünkü seveceksiniz, bundan eminim. Eğer ki profesyonel olarak bu işleri yapıyorsanız. Yani tabii ki hobi amaçlı kullanıyorsanız gidip de para verin diyemem. Çünkü Türkiye şartlarında dolarla satıldığı için böyle şeyler çok da ucuz olmayabiliyor. Profesyonel amaçlarla kullanıyorsanız bence değil, almanız lazım zaten. Bu veya başka birini. Karar size kalıyor. Bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.